Bergama'da kahvaltı denince akla Eşref amca geliyor. İlerleyen yaşına rağmen işinin başında. Dedesinden kalma dükkanında on dört yaşından beri çalışıyor. Eşref amcanın motosikletlere olan tutkusundan, Kore Savaşı yıllarından sohbet ettik. Mis gibi bal ve yarım asırdır kendi yaptıkları kaymakla bu güzel sohbeti de taçlandırdım. Eşref amca tam bir beyefendi. Allah sağlık versin. Buralara gelirseniz elini öpüp hal hatır sormadan sakın geçmeyin. Antik çağlarda ismi Pergamon olarak bilinen Bergama, Helenistik dönemin en önemli kültür ve bilim merkezlerinden biriydi. Bugün Bergama, antik kalıntılarla dolu bir açık hava müzesi gibi. Her köşesinde tarihin izlerini bulmak mümkün. Annemin doğduğu yer Bergama'dayım. Bergama'yı da gezdikten sonra yukarıya Pergamon Akropolis'ine çıktım. Burası gerçekten muhteşem bir yer. Pergamon Akropolisi milattan önce üçüncü yüzyılda inşa edilmiş ve de bugüne kadar büyük bir kısmı da korunmuş. Üzerinden bu kadar zaman ve bu kadar medeniyet geçmesine rağmen bu kadar iyi bir şekilde korunuyor olması da gerçekten bir mucize. Yukarıya çıktığınız zaman panoramik olarak tüm Bergama'yı ve hatta çevredeki bütün her yeri görebiliyorsunuz. Buraya muhakkak uğrayın. Buradan da yolumuz Yeni Foça ve Eski Foça'dan İzmir'e doğru gidecek ama hava yağmurlu. Bakalım nasıl yapacağız? Şehrin tepesinde yer alan bu görkemli Akropol'de Athena Tapınağı, Kütüphane, Zeus Sunağı, on bin kişilik tiyatro, Dionysos Tapınağı ve Cimnazyum gibi birçok yapı yer alıyor. Zeus Sunağı ve Athena Tapınağı Berlin'deki Pergamon Müzesi'nde sergileniyor. Türkiye'nin ilk arkeoloji müzesinin de Bergamo'da kurulduğunu not düşelim.
Ege'nin enfes sahillerine dönme vakti geldi. Yeni Foça'ya doğru sürüyorum. Yeni Foça, limanın etrafına kurulmuş küçük bir sahil kasabası. Yeni Foça, Foça'nın tarihi dokusundan farklı olarak daha çağdaş bir yapıya sahip. Yeni Foça'nın limanı renkli balıkçı tekneleri, kafelerle ve restoranlarla dolu. Arka sokaklarında ise tarihi Osmanlı ve Rum evleriyle yaz kış huzurla vakit geçirilecek bir yer. Yeni Foça ile Foça'yı birbirine bağlayan yol harika manzaralarla çevrili çok keyifli bir rota. Güneş yavaş yavaş gözden kaybolurken geceyi geçireceğim Foça'ya ulaştım. Antik çağda Phokaia adıyla anılan Foça ismini Akdeniz foklarından almış. Ege mimarisinin klasik özelliklerini taşıyan Foça, soğuk ama temiz denizi, lezzetli yemekleriyle huzur dolu bir yer. Geceyi burada geçirip sabah İzmir'e doğru yola koyulacağım.
İzmir usulü olunca içinde hiçbir şey olmuyor değil mi? Domates, biber.
Aynen. İzmir usulü iri kesim aslında biraz daha.
Hiç.
İri kesimi an, şey yapıyor.
Ha, İzmir usulü olması iri kesimden dolayı.
Anlatıyor. Aynen.
Biz İstanbul'da şey diyebiliyoruz.
Aynen.
İçinde domates, biber olmadığı zaman İzmir usulü.
Yok. Yok. Ya mesela benim İstanbul müşterim oraya geldiğinde şey de isteyebiliyor. Ee, ya domates atar mısınız diyor yanına.
Evet.
Ben koyuyorum yani. Çünkü çok kekik de istiyorlar.
Evet.
Kekik yok bizde. İsteyene atıyorum yine onu da. Ama kimyonla daha yakışıyor İzmir'de. Bilmiyorum tabii.
Oh.
Zaten sululuğu da buradan belli oluyor ürünün.
Evet.
Ama burayı hiç bozmadı. Çünkü Asım Usta'nın asıl olayı şu. Bak görüyorsun.
Vay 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 vay. Bu yani benim yediğim hiçbir kokoreçe benzemiyor tabii şu an.
Evet evet. Ya şöyle e, iri kesimi sevmeyle alakalı aslında müşteriler bunu benimsese daha güzel olur.
Oo, sulu sulu ya.
Evet evet.
Abi eline sağlık.
Afiyet şeker olsun. Bir öyle tadına bak. Bir de çeyrek kesip yapacağız sana hiç alınmış.
Abi bu da mükemmel ötesiymiş. Ben şu yaşıma kadar e, kokoreç yememişim yani.
Evet. Afiyet şeker olsun. Evet.
Harika bir kokoreç deneyiminin ardından İzmir'in simgesi olan Kordon'a doğru sürüyorum. Güzel İzmir'in her köşesi, Karşıyaka, Göztepe, Bornova, Konak ve Kemeraltı. Yani tüm ilçeleriyle ülkemizin gerçek bir incisi. Alsancak Kordon, İzmir'in kalbinde her zaman en popüler buluşma noktası olmuştur. Denizin hemen yanında çimenlerde oturan gençler, yürüyüş yapanlar, bisiklete binenler ve ilk buluşmalarını yaşayan sevgililer. Alsancak Kordon, şehrin her kesiminden insanın ortak buluşma noktasıdır. Romantik bir gün batımı veya yakamoz eşliğinde çimenlere uzanmak, bu muazzam atmosferde keyifli anlar yaşamak mümkün. Ancak daha gidilecek birçok yer var. Bu nedenle yolculuğa devam etme vakti geldi. Bir sonraki durağımsa Urla. Çocukluğumdan beri en büyük hayalim Urla'da yaşamaktı. Urla'da bir restoran sahibi olmaktı. Ama Urla'ya da ilk defa geliyorum bu arada yani. Hani bu nereden geliyor bilmiyorum. Hep böyle çocukken böyle Urla, Çakı restoran <laughs> falan gibi kendi kendime şeyler yapıyordum. Umarım bir gün imkan bulurum. İzmir'den Urla'ya uğradım. Buradan da motorcuların meşhur eğitim aldığı Karaburun rotasına doğru devam edeceğim. Gelmişken de güzel bir darı aldım. Darı yiyeceğim. Burası sadece buradan ibaret değil bu arada. Bir de Urla'nın Sanatçılar Sokağı var. Daha merkezi. Siz buralara gelirseniz muhakkak orayı da gezin.
İzmir'de motorcuların favori rotalarından biri olan Karaburun yolu, hızlı virajları, muhteşem asfaltı ve nefes kesen manzarasıyla harika bir sürüş deneyimi sunuyor. Motor severler için eski yol veya beldeler arası dağ yolları gibi çeşitli seçenekler bulunuyor. Ancak her durumda keyifli bir sürüş deneyimi sizi bekliyor. Bu arada gün batımında Sarpıncık Deniz Feneri'ni rotanıza eklemeyi unutmamanız da önemli. Karaburun, İzmir'in en bakir bölgelerinden biri olarak bilinir. Bozulmamış doğası ve el değmemiş koylarıyla adeta saklı bir hazine. Maalesef tüm ilçeyi keşfetmeye vaktim yok. Ancak iskele tarafında denize karşı bir akşam yemeği ve canlı müzikle dolu bir akşam geçirmek için mükemmel bir yer gibi görünüyor. Üşütmeye başlayan rüzgar sonbaharın selamını getiriyor. Bu güzel akşam yemeğinden sonra geceyi Alaçatı'da tamamlamaya karar verdim. Alaçatı, tarihi taş evleri, yel değirmenleri ve sürekli esen rüzgarıyla bilinen rüzgar sörfü için ideal bir tatil beldesi. Gündüzleri keyifli sörf deneyimleri yaşarken geceleri ise eğlence Alaçatı'nın başka bir yüzünü sergiliyor. Her yönden yükselen müzik sesleri enerjiyi zirveye taşıyor. Alaçatı sadece bir tatil yeri değil, aynı zamanda zengin bir tarih ve kültürel miras barındırıyor. Her yıl düzenlenen geleneksel festivaller ve sanat etkinlikleriyle bu kültürel mirası yaşatmaya devam ediyor.
Bu mevsimde bile yoğun kalabalık yolun yorgunluğunu daha da hissettiriyor ve geceyi sonlandırma vakti geliyor. Yapılacak işler bitmiyor. Rotayı Torbalı'ya çiziyorum. Ama önce kahvaltı. Bir kumru iyi gider. Ne de olsa menbaındayız. Alaçatı'nın ılık rüzgarlarını arkama alıp Torbalı'ya doğru sürüyorum. KEY Museum beni bekliyor. İzmir Torbalı'daki KEY Museum'a geldim. Burası muhteşem bir yer. Kocaman bir müze. Hem otomobiller hem de motosikletler hem de farklı koleksiyonların sergilendiği özel bir yer. Sol tarafımda bin sekiz yüz seksen beş yılında Daimler tarafından yapılan ilk motosikleti görüyorsunuz. Sağ tarafımda ise bin sekiz yüz seksen altı yılında yapılan ilk araçla müze bizi karşılıyor. iki bin on beş yılında Murat ve Selim Özgörkey kardeşler bu muhteşem müzeyi kurmuşlar. iki bin on bir yılında başladıkları yolculuk şu an iki bin yirmi üç yılında Avrupa'nın en büyük araç müzesi haline gelmiş. Burada klasik arabalar, klasik motosikletler, efendime söyleyeyim maket arabalar, maskotlar, ne isterseniz mevcut. Gerçekten inanılmaz bir müze. Geldim ve şok geçiriyorum şu an. Avrupa'da gezdiğim birçok araç müzesinden çok çok daha iyi. Burada e, ilk arabadan günümüze kadar, ilk motosikletten günümüze kadar olan neredeyse bütün motosikletleri koymuşlar. Fakat şöyle bir fark var. Bu motosikletlerin ve bu arabaların, bu araçları özel müzayedelerden özenle seçmişler ve spesifik araçları buraya koymuşlar. Örneğin hemen müzeye girdiğinizde sol tarafında belki de dünyada iki üç tane bulunabilecek Porsche üç yüz elli altı var. bin dokuz yüz elli yedi model bir araç. Porsche'nin ilk spor otomobili. Hemen arkasında bizim posterleriyle büyüdüğümüz tabii ki Lamborghini Diablo var. Kapılarını açmış. Beni bekliyor ama Maalesef içeri giremiyorum. Biz şimdi buraya motosikletler için geldik ama gerçekten çok özel arabalar var. Mesela şurada şöyle bir araba var. bin dokuz yüz altmış dört yılında yapılmış Amphicar e, ve bu araba fark edebildiyseniz denizin üstünde de gidebiliyor. Aston Martin Lagonda. O zamanın bin dokuz yüz seksen bir model bir araba bu. bin dokuz yüz seksenler ve doksanlar bence tasarım açısından e, zirveymiş. Yine hemen yanında Ferrari üç yüz kırk sekiz. Yine doksanların tasarım anlayışıyla muhteşem ya. Bunlar yani parayla satın alınabilecek şeyler değil bunlar. Buraya muhakkak gelin görün. Burası inanılmaz bir yer. Bu müzenin hikayesi arkamda duran Willys araçla başlıyor. iki bin on bir yılında kardeşler bu arabayı alıyorlar ve de restore edip e, aslında hobi olarak bu işe başlıyorlar. Cıvatasına kadar söküyorlar ki buradaki bütün araçlar cıvatasına kadar sökülüp tekrar takılıp orijinal bir şekilde benzin konulup çalışır şekilde sergileniyor bu arada. Bu da önemli bir detay. Bu Willys'i tamamen yeniledikten sonra da çok keyif alıyorlar bu işten ve de bu işi geliştirip dediğim gibi bu hale getiriyorlar. Bu arada yanında duran iki tane motosiklet ve bu araç da savaş zamanında gerçekten kullanılmış orijinal araçlar. Şimdi burada bir detay çok hoşuma gitti. Arkamda bir sürü böyle maskotlar görüyorsunuz. Bunlar ne normalde biz ne olarak biliyoruz? Arabaların önüne takılan ve de arabanın modelini belli eden e, figürler ve maskotlar olarak görüyoruz. Fakat burada gördüğümüz bu detaylar eski zamanlarda plaka kullanılmadığı için araç sahipleri kendi arabalarına özel böyle arabaların uçlarına taktıkları maskotlar yapıyormuş. Burada da bir sürü kişiselleştirilmiş, yani bizim bugünkü plaka gibi e, bir sürü şeyler var. İşte melek var, deniz kızı var, fil var, e, küçük bir çocuk var. Herkes kendine özgü olarak bir maskot yaptırıp arabasının önüne takıyormuş. Batman'in arabası Batmobile, ilk Batmobile bin dokuz yüz altmış altı yılındaki filmde kullanılan fakat bu replikası, sayılı replikalarından bir tanesi. Fakat şuradaki motor gerçekten filmde kullanılan gerçek Batcycle. Şimdi asıl müzeye geliş amacımız olan motosiklet salonuna geldik ve de hemen yanımda bugün de bana yolculuk eden Roctane'in, R on sekiz Roctane'in dedesi R otuz iki var. B M W'nin ürettiği ilk motosiklet. Şimdi tabii benim bin sekiz yüz C C'lik R on sekiz Roctane'in yanında bu boxer'lar biraz ufak kaldı ama teknolojinin nereden nereye geldiğini çok güzel bir şekilde görebiliyorsunuz. Süspansiyon sistemleri, freni gerçekten inanılmaz ya. Şurada da şaft aktarmayı görüyoruz. Aynı benim Roctane gibi dışarıdan dönen bir şaftı var. Şimdi baktığın zaman da bakar mısın? Yani şimdi aslında bütün çizgileri, e, şimdi R otuz iki, R kırk iki, R altmış iki, R dört, Yani bu yeni Heritage serileri direkt aslında hiç bozulmadan çizgileri muhafaza edilmiş. Yani bu makineye baktığın zaman bir de dışarıdaki Roctane'e baktığın zaman aslında aynı çizgileri görüyorsun. Bizim gözümüz alışmış hep bu klasik B M W'leri siyah görmeye, beyaz depo detaylarına ama beyazı da çok güzel olmuş. Yani şimdi otomobil tarihinin ilk dönemlerine baktığımızda acayip bir şaşa, acayip bir şatafat görüyoruz. Ya inanılmaz bir işçilik, e, inanılmaz bir lüks ve inanılmaz boyutlarda arabalar. Bunlar hangi yollarda gidiyormuş o dönemlerde gerçekten çok merak ediyorum. Müzede B M W için özel bir oda yapılmış. Burada arabalar sergileniyor şu an. Arkamda da B M W logosunun geldiği uçak pervanelerini görüyorsunuz. Önümde zorlu Tremiti yolu var. Ancak bu zorlu rotaya başlamadan önce enerji toplamam gerekiyor. Tire'nin ünlü şiş köftesi mis gibi tereyağı kokusuyla iştah açıcı bir seçenek sunuyor. Bir porsiyon yeter mi? Göreceğiz.
Tire İncirliova arası bu dağ yolu inişli çıkışlı, dar virajlara sahip yorucu bir rota. Ama doğanın renkleri tüm yorgunluğu unutturuyor, enfes manzaralarla karşılaşıyorsunuz. Gün batımını yakalarsanız unutulmaz bir deneyim yaşayabilirsiniz. Ama karanlığa kalmayın. Çünkü yol çok dar ve hiç ışık yok. Yol devam ediyor. Güneye, Ege'nin Akdeniz'de birleştiği yere doğru sürüyorum.